Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber İnfinix G T otuz Pro'yu Türkiye'de ilk, yani şu anda ilk olarak kutu açılımını yapan kişi benim. Gördüğünüz gibi burada, e, P U B G Mobile P M S L turnuvasıyla beraber bir sponsorluğu var. Bunu tam ben de bilmiyorum ama araştırabilirsiniz. Bugün ilk kutu açılımını biz yapacağız. E, içinde bütün malzemelerimiz var. Şu anda zaten Türkiye'de bulunmuyor. Ee, kendisini şu an ilk çeken kanal benim. Yarın işte eğer bir sorun çıkmazsa yarın P U B G Mobile testi, öbürsü günde Arena Breakout testini yapacağım. Hızlıca açılımımıza geçelim. Gerçekten, yani gerçekten güzel bir telefon olduğunu zaten biliyorum. Önerenlerin çoğu da bunu öneriyor. Ee, bu fiyat bandında, kendi fiyatın bandında en iyisi diyebilirim. Oyuncu telefonu olarak. yüz sekiz megapiksel kamerası falan var. Hemen şöyle açalım. Bakın. Kendi kutusu bu. Bu P U B G Mobile özel bir şey. Gördüğünüz gibi bakın. Hem şunu da gösterelim. G T serisi. G T otuz Pro Infinix'in. Kendi kutusu bu. Şöyle bir kolay açılıyor, güzel. Hatta durun. Önden önce şunu açmadan önce bakın. Bunu da tabi bilmiyorum ama gördüğünüz gibi yine P M S L. Bu kendisi özel kutusu P U B G Mobile ile anlaşmalı olduğu için. Neyse çok uzatmayalım. Bu video çok uzun olmayacak. Dediğim gibi yarınki oyun testi ve öbürsü gün eğer bir sıkıntı çıkmazsa oyun testleri. Bu arada Arena Breakout ve P U B G Mobile dışında başka oyun isterseniz de yorumlara, bu videonun yorumlarına yaza-, yazabilirsiniz. Türkiye'de ilk yazacağım zaten başlığa, gördüğünüz gibi. Çok da şey yapmayalım. Hemen şöyle bir açalım. Bak. Burada ne yazıyor? Mesela bilmem ne reset bir şey yazıyor. İngilizce olduğu için ben okuyamam İngilizceyi çok. Telefonun kendisi. Ama ondan önce şunun içine bir bakalım ne var. Bir dakika. Bir açalım. Bu kılıfı galiba. Aynen. Kılıfı ve içinde bir kart var. Ee, gift code. Ne diyor? Dur ben bunu bir yazarım. Gift kodu var. Yani hediye kodu var. Bu bende kalsın. Hediye kodunu kullanırız. Ondan sonra bakın kılıf bu şekil. Şeffaf olduğu için çok gözükmüyor. Ee, telefonun kendi kutusundan çıkan kılıfı. Normalde gaming paket alırsanız burası mıknatıslı bir tane daha kılıf geliyor. Neyse bu şekil. Şunu şöyle koyalım. Ondan sonra telefonumuzu çıkartalım. Bakın. Şunu çıkartalım. Gördüğünüz gibi renk seçeneğini zaten bilmiyordum alırken. Rengi beyaza benziyor. Metalik beyaz. Şöyle bir açalım. Bekle. Telefonumuz bu. Kurulumunu da şimdi yapacağız. Dur lan.
Ee, e, eğer sansürlenecek bir şey varsa ben onu editte sansürleyeceğim. Bakarız. Şunu çıkartalım. Şimdilik şu kutunun üstüne yapıştıralım. Paketi bu şekilde bu arada. O paket çok da önemli değildi. kırk beş watt kendi özel şarjı var. Bakın. kırk beş watt'la beş bin beş yüz miliamper bataryası var. Zaten e, birazdan size özelliklerini de okuyacağım. Kendi koruma camı, evet. Çizilmesin diye kendi fabrika çıkışlı bir koruma camı var arkadaşlar. Bu jelatin falan değil bakın. Ee, bakın. Bak şu an sesi de mikrofona geliyor mu bilmiyorum. Kendisi fabrika çıkışlı bir koruma camına sahip. kırk beş watt gerçekten güzel bir adaptörümüz var. Şöyle şuradan bir bakın, kablosu ve kulaklığı da vardı galiba burada. Kulaklık. Aynen. Kendine özel bu aldığımız abi kulaklığın zaten normalde olmadığını bu kutuda falan. Onu biraz salladı büyük ihtimalle ama olsun. Yedik. Yedik, yedik, yedik. Kesinlikle yedik. Kendisine özel. Kutudan başka bir şey o düştü yere, sıkıntı yok. Arkada dursun. Kutunun içinden başka kendine özel bir şey çıkmıyor gördüğünüz gibi. Kutunun içerimiz böyle. Kurulumuna bir geçelim. Kablosuz kulak, yani kablolu kulaklığımız da böyle. Bunu kullanırım. Ee, bilmiyorum, bakarım ama ben de zaten kendi kulaklığım var, onu kullanacağım diye bir düşünüyorum. Şöyle bir telefonumuzu gözleriniz önünde açalım. Yani bu arada zaten telefonu daha önceden kullanmadım. Getirdim şu anda ilk defa. Bakın Infinix yazımız. Android telefon zaten. Kameramız e, ana kamera yüz sekiz megapiksel. İkinci kamerayı bilmiyorum. Zaten birazdan e, işte şeyden bakın, hatta şunu da gösterelim. Orada bir animasyon girdi de gösteremedik galiba. Oo bak, ışıkları dur. Işıklarını zaten yakarız. Hello Melo diyor. Ben bunu Türkçe'ye yapacağım. Şuradan hemen arkadaşlar, az önce bir aksaklık bir şey oldu. Nedenini bilmediğim bir şekilde e, kamerayı kendi kendine kapattı. Bilmiyorum beş dakika şeyim oldu. Evet evet beş dakika olmuş. Neyse o zaman e, şuradan boş ver, bunu geçelim ya. Bunu geçelim aynen. Atlayalım bunu, ben sonra hallederim. Geçtik. Konum hizmetler. Kabul et. Telefon kopyalayıcı. Atla. Bunu bilmiyorum. Eski e, telefon bu, bu nasıl? Yok bu düz. Aa yok yok, bunu kullanacağız. Ben daha çok böyle kullanmışım ve kurulumumuz tamamlandı galiba. Evet, X O S yazılımı var bu arada. X O S F D R G T. Hazırlanın. Gördüğünüz gibi şu anda ekranımız açıldı. Bakın. yüz yirmi hertz Super AMOLED diyebiliyorum. Hatta şimdi bir e, şurada şu anda kaydı durdurayım. Telefonu vurduk ama yapacak bir şey yok.
Kaydı durdurmadan önce bir müzik testi yapalım. Full seste. Gerçi internete bağlanmadık ki. Neyse arkadaşlar, ben zaten bunun oyun testini yapacağım için e, hoparlörlerimiz stereo değil. Onu baştan söyleyeyim, bakın. Tek giriş. Şu üsttekilerin hoparlör olduğunu çok da sanmıyorum. Zaten yanlarda yok. Ha, bu telefonun neredeyse en önemli olayı. Bakın. Üstte e, dokunmatik tuşları var. Ve buradan e, basarak, bunlara basarak oynayabiliyorsunuz. Mesela e, iki parmağınızla yönlendirip buradan sıkıp buradan şey. Tabi e, bunu adı neydi? Benim gibi dört parmak oynayanlar kullanmaz ama iki parmak oynayanlar için gerçekten çok güzel bir şey. Hem dört parmağa alışmak falan. Neyse bunu geçiyorum. Zaten kim oynuyor ki iki parmak yani, Allah'ını seversen. İki parmak oynayıp da yani o kadar önem veren yoktur. Gördüğünüz gibi şuradan bir adı neydi? Şurada bir şey vardı bak, ekstra özelliklerde büyük ihtimalle. Dur onu bir şey yapmamız. Bu arada arkadaşlar bu cihazın inanılmaz oyuncu özellikleri var. Zaten oyun testi videosunda şey yapacağım. Ee, işte ses değiştirmesinden tutun değişik değişik bir sürü özelliği var. Infinix A I var. O var, bu var. Yani bayağı bir kapsamlı da bir telefon. Zaten videosunu çekeceğim için şu anda bakmam, Türkiye'de ilk olduğu için kutu açılımı yapıyorum. Yoksa yine yapardım ama Türkiye'de ilk olması daha birazcık önemli. Neyse. Gördüğünüz gibi kameramıza bir bakalım. Zaten şu an ekranda çok anlayamayacaksınız da. Bu nedir? Tam olarak. A I kamera. Ha yok, bu A I. Tövbe bismillah, bu kamera ne? Şu an bilmiyorum çok belli oluyor mu da bak. Şu an benim kullandığım telefon, ha ben kameradan çekmiyorum arkadaşlar. Telefondan çekiyorum. Bir şunun kalite bir film bak. O bu çok sıkıntıymış. Zaten kamera için kullanmayacağım ama bu kamera kötüymüş aga. Aa yok gerçi biz aynen dört K altmış F P S bak. Kamerası daha iyi. Oo tamam. Şimdi bak belli oldu işte. Bakın mesela zaten altmış F P S dört K çekim yapabiliyor. Benimki üç K yapıyor. Neyse bu kadarı iyidir, yeterlidir. YouTube'dan şu anda video açamıyoruz. Belki ben bunun ses testini P U B G şeyinde yaparım ve handcam bir şekilde, e, çekeceğim arkadaşlar bunları. Gördüğünüz gibi bu şekilde adı neydi? Anladım dedim. İzin verme dedim. Ayarlar, bir dakika. Şu an bir şeylere bastık ama. Dur. Bu da oyun sekmesi gibi bir şey diye biliyorum. İzin verme dedim. Çık dedim. Neyse bunu ben sonra ayarlayacağım. Bayağı sonra ayarlayacağım bir şeyler var.
Ee, arkasında böyle ışıklar var ama şu an ışıkları yakamadım. Ben bu cihazın teknik bütün detaylarına hemen bakıp geliyorum arkadaşlar. Ee, adı neydi şey yapıp ekstra bir telefon alıp. Şu anda hemen kaydımızı durduruyorum. Editte zaten birleştireceğim için sıkıntı yok. Arkadaşlar hemen geldik. Ee, telefonumuzu aldık. Ekstra bir telefon. Şu anda cihazın bütün teknik detaylarını okuyorum ve gördüğünüz gibi ışıklarını da yaktık. Güzelce yanıyor. Bakın. yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip bir ekran. İşlemci olarak MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz elli Ultimate. Zaten ben bunu biliyorum. Ee, ondan sonra bellek ve depolama sekiz ve on iki gigabayt RAM versiyonları var. Ben on ikiye iki yüz elli altı aldım. Bataryası beş bin beş yüz miliamper, miliamper. Ee, tasarım olarak zaten görüyorsunuz. Tasarımı bence gayet güzel. Cihaz Türkiye'de ne zaman geleceği bilinmiyor, bilmem ne bilmem ne. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazın bilgileri bu şekilde. Böyle güzel, e, özelliklerimiz var. yüz kırk dört hertz olması bir kere Arena Breakout'ta aşırı iyi bir detay. Ben bunu oyunları yükleyeceğim. Ee, yarın P U B G videosu gelir büyük ihtimalle. Öbürsü günde eğer sıkıntı çıkmazsa tabi Arena videosu da gelir. Son olarak da şöyle göstereyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle işte inceleme videoları çekmem. Tabi şu an aldığım için çekiyorum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atın, abone olun, bilmem ne falan filan. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Ee, çünkü kanala biraz hype lazım videolarımın izlenmesi için. Like atıp abone olursunuz, güzel olur. Telefonumuz bu şekilde. Genel olarak. Bakın beyaz kasa. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.